Şarkıyı söylerken omzuma sinek kondu bir noktada. Gördünüz mü? Şöyle bir şey yaptım. Sonra aklıma ne geldi? Efes konserimden videolar paylaşıyorum. İzlediniz mi bilmiyorum. İzlediniz mi? Hiç bunu sosyal medyamda bahsetmedim ama bahsedeceğim. Unuttum. İlk defa size anlatıyorum. Dikkatinizi çekti mi? O güzel turuncu elbisenin üstünde bir tane sinek var.
Susma veda ederken.
Ve o sinek sanıyorum konserin yarısı boyunca güzelim elbise, bir de Paris'ten gittim. Detaylara girmeyeceğim ama özel bir elbise. <laughs> Yani onun üstüne konmuş, orada duruyor. Sonra işte ne bileyim, dikkatinizi şeylere çekmek istemiyorum ama bunlar hayatın gerçekleri. Dişimde ruj lekesi var, ben böyle işte şarkı söylüyorum falan. Bunlara rağmen Efes'in büyüleyici <laughs> atmosferi falan. Ama sinekler beni çok korkutuyor. Çünkü ağzıma girerse de boğulacak gibi olursam falan gibi saçma sapan kafalar yaşıyorum. Çok zor bir şey biliyor musunuz sahnede size layık bir performans sergileyebilmek için gerçekten.